Bir zamanlar eski Çin'de sadece üç gülen keşiş olarak bilinen üç keşiş varmış. Kimse isimlerini ya da nereden geldiklerini bilmezmiş. Çünkü kendileri hakkında tek kelime etmezlermiş. Görevleri basit ama derindi. Kahkaha yoluyla neşe yaymak. Bu üç keşiş bir köye girer ve pazar yerinin ortasında dururlardı. Sonra hiçbir uyarıda bulunmadan gülmeye başlarlardı. Kahkahaları o kadar bulaşıcı, o kadar içten ve saftı ki etraftaki herkesin dikkatini çekerdi. Yavaş yavaş bir kalabalık toplanır ve çok geçmeden tüm köy kahkaha dalgaları içinde kalırdı. İnsanlar endişelerini ve üzüntülerini unutur, keşişlerin neşeli neşesinde kaybolurlardı. Keşişler Çin'in dört bir yanında sevilen figürler haline geldi ve üç gülen keşiş olarak tanındılar. Gittikleri her yere gülümseme ve kahkaha götürdüler. Tek bir kelime bile etmeden insanların moralini yükselttiler. Mesajları açıktı. Hayat gülünecek bir şakadan ibarettir. Yıllar geçti ve keşişler yaşlandı. Bir gece bir köyde kalırken keşişlerden biri vefat etti. Köylüler kalan iki keşişin nasıl tepki vereceğini merak ediyorlardı. Her ikisinin de kaybettikleri arkadaşları için ağlayacaklarını ve böylece keşişlerin üzüntüsünü nadiren görebileceklerini düşünmüşler. Ancak sabah olduğunda köylüler iki keşişi arkadaşlarının cesedinin yanında durmuş, her zamankinden daha çok gülerken bulmuşlar. Köylüler şaşırmış ve keşişlere yaklaşarak bir açıklama istemişler. Keşişler ilk kez konuştular.
Gülüyoruz çünkü arkadaşımız kazandı. Aramızdan kimin daha önce öleceğini hep merak ederdik ve o bizi yendi. Onun zaferini kutlamak ve birlikte paylaştığımız kahkaha ve neşe dolu yıllar için şükran duymak için gülüyoruz. Onu kahkahalarla uğurlamaktan daha iyi bir yol olabilir mi?
Köylüler şaşkınlık içinde kaldılar ama anlamaya başladılar. Cesedi cenaze ateşi için hazırlarken ölen keşişin özel talimatlar bıraktığını fark ettiler. Yıkanmaması ya da kıyafetlerinin değiştirilmemesi. Ben hiçbir zaman kirli olmadım demişti. Hayatım kahkahalarla doluydu ve kahkahalar her zaman saf ve tazedir. Ceset odun yığınına yerleştirilip ateşe verildiğinde şaşırtıcı bir şey oldu. Köylüler bir dizi patlama ve patlama sesi duydular ve gökyüzünü aydınlatan renkli havai fişekler gördüler. Keşişin kıyafetlerinin içinde eski Çin havai fişekleri sakladığı ortaya çıktı. Ölürken bile herkesi güldürmek için son bir şaka planlamıştı. Şaşkınlık ve eğlence içindeki köylüler kahkahalara boğuldu. Bunu gören kalan iki keşiş daha da çok güldü. Şöyle haykırmışlar.
Bu zeki adam bizi bir kez daha alt etti. Ölürken bile bize son gülen o oldu.
Ve böylece üç gülen keşişin kahkahaları köyde yankılanmaya devam etti ve herkese hayatın en büyük neşesinin ölüm karşısında bile kahkahada bulunduğunu hatırlattı. Sadeliği kucakladığım ve yaşamın gerçek özünü bulduğum bu yolculukta bana katıldığınız için teşekkür ederim. Abone ol düğmesine bastığınızdan ve daha fazla düşündürücü içerik için bizi izlemeye devam ettiğinizden emin olun ve lütfen bunu en çok sevdiğiniz kişiyle paylaşın. Son olarak şunu söylemek istiyorum. Her zaman büyük hayaller kurun ve asla vazgeçmeyin.